Evet, şimdi de Hacettepe Üniversitesi Beytepe Kütüphanesi'ndeyiz. Ee, buraya sevgili Özalp Birol e, ansiklopedimizi bağışladı. Aslında Özalp birden çok <laughs> kütüphaneye ansiklopediyi bağışladı. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Kütüphanemizin yöneticilerinden sevgili Çiğdem Hanım. Ee, bir şeyler söylemek ister misiniz bilmiyorum ama
Elinize emeğinize sağlık diyoruz. Çok teşekkürler ilginiz için.
çok teşekkürler.
Büyük bir katkı sağlamış oldunuz kütüphanemize.
Çok teşekkürler.
<chuckles>
Evet, yine yine değişmez bugünün e, ekibinde e, Murat İnanç.
Bugünün. Bugünün.
Yine aynı şekilde. Zeycan kaçıyor. Volkan'ın yanına doğru kaçıyor. Evet, evet. Ve e, Volki Tolki. Evet, şuradan Volkan'ın da şöyle yine Haş'ın e, sayfalarına da bakalım. Evet.
Benim üç beş sayfam var.
Bir zamanlar ay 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 sahiden ve bu Ordu Milli ve aramızda bir de hocamız daha var. Telefonu çaldı kendisinin. Barbaros Çelenk.
Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Elini.
Pardon, çok özür dilerim. Bir daha <laughs> alalım.
Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Elinize, emeğinize sağlık.
Hepimizin eli, emine, em, emeğine, eline sağlık.
İyi ki voleybolun içindesiniz.
Çünkü hep birlikte yaptık ne yaptıysak.
Ben bir Hacettepe'li olarak e, kütüphanemize böyle bir kaynağın e, verilmesi bizi çok mutlu etti. E, kendi okuluma, Spor Bilimleri Fakültesi adına ve Hacettepe adına tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.